Uzman klinik psikolog Derya Yalçınkaya ben. Akşam TV'de video terapi ile sizlerleyim. Gündemimiz oldukça yoğun. İlk olarak kendimizi kontrol etmekte zorlandığımız Covid-19 sürecinde psikolojik dayanıklılığımızı güçlendirmek için neler yapmamız gerektiğine değinelim. Koronavirüs bir türlü geçmiyor. Bu süreçte ümitsizliğimiz, korkularımız ve kaygılarımız oldukça arttı. İnsanlığın çaresiz kaldığı zor süreçler kişileri değiştirir, dönüştürür ve geliştirir. Daha güçlü hissetmeye başlarız. Sürecin bizim için ne anlama geldiği oldukça önemli. Zaten ruhsal olarak iyi bir halde değilken gelen pandemi ile kendimize iyi hissettiğiniz anda gelen pandemi aynı etkiyi yaratmaz. Korkunun, kaygının artış gösterdiği durumu sağlıklı atlatabilmek için güçlü durma tavsiyelerine ihtiyacımız var. Bu anlamda koruyucu ruh sağlığı oldukça önemli. Peki ya sosyal destek? Olmazsa olmazı. Asla kendi içinize kapanmayın. Sosyalleşmek için birileriyle aynı ortamda olmanıza gerek yok. İnternet üzerinden de sosyalleşebilirsiniz. Mutlaka kendi başınıza yapabileceğiniz aktiviteler geliştirin. Kendinizi dinleyin. Gerçekten benim neye ihtiyacım var sorusunu sorun kendinize. Korkularınızı, kaygılarınızı anlamaya çalışın. Yüzleşin onlarla. Evet, korkuyorum. Peki ne yapmalıyım? Ya da evet kaygılıyım. Peki ne yapmalıyım? Neden sonuç ilişkisi kurmaya çalışın. Mutlaka gün içerisinde hareket etmeye çalışın. Duygularınızı asla bastırmaya çalışmayın. Önlem almayı unutmadan yavaşlayın ve düşünerek hareket edin. Daha fazla dayanma gücü için anlam yaratın. Bunalımda hissediyorsanız bunalımda olma nedeninizi sorgulayın. Kayıplarınızdaki yas sürecinde olabilirsiniz. Zihni neyle meşgul ettiğiniz çok önemli. Olumsuz düşüncelere boğuluyorsanız fark edip zihninizi dağıtın. Ötekine dokunun. Başka insanların ihtiyaçlarına odaklanmaya çalışın. Sizi kendi odağınızdan bir süre uzaklaştıracak. Sürekli kaybettiklerinizi düşünmek yerine sahip olduklarınızı düşünmeye çalışın. Biliyorum her gün güzel bir gün değil ama biz güzel şeyler bulabiliriz. Özellikle de ruhsal belirtilerinizin odaklanma, dikkat sorunu, korku ve çaresizlik hissi, tahammülsüzlük ve öfke gibi belirtiler olduğunu fark ediyorsanız bir an önce bu önerilere başlayın derim. Daha sağlıklı gelecek için güçlü olmak zorundayız.